Rifat Serdaroğlu, Unutturamazsınız. Kişi kendi geçmişini, yaptıklarını niçin unutturmaya çalışır? Geçmişini silmek için neden yasayla unutturmaya gayret eder? Unutulma hakkı yasasına niçin ihtiyaç duyar? Bazı vicdansızların geçmişinde utanılacak, gizlenecek, yasalara ve ahlaka aykırı yaptığı işler varsa bunları unutturmak için her şeyi yapar. Unutulma hakkı denen yasa, A K P ile ortağı M H P'nin ihanet geçmişlerini silmek için yasalaştırdıkları ve Türk hukuk sistemine sürdükleri kara bir lekedir. Geçmişinden utanan sahtekarlar çok çabuk yer ve konum değiştirirler. Bunlara dönek denemez. Çok çabuk döndükleri için bunların genel olarak adları fırıldaktır. FETÖ-A K P kirli ortaklığı sürerken bu yüzsüzler en hızlı FETÖ'cü olurlar. FETÖ'yü Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden bile alim evliya mertebesine çıkarıp salya sümük ağlarlar. yirmi iki yıldır A B D'de C I A korumasında lüks içinde yaşayan FETÖ'ye yağ çekmekten utanmazlar. A K P ile FETÖ kapıştı mı bunlar hop derhal bir numaralı FETÖ düşmanı olurlar. Şimdi FETÖ'ye en ağır suçlamalarda bulunanlar, geçmişte FETÖ'ye en ağdalı metiyelerde bulunanlardır. Bugünse geçmişte ihanet içinde olan fırıldaklar, sözlerini, beyanatlarını, yaptıklarını unutturmak ve hafızalardan silmek için gayret ediyorlar. Unutturabilirler mi? Asla unutturamazlar. Tüm yaptıkları hırsızlıklar, soygunlar, peşkeşler, Türk devletine, Türk ordusuna, Türk milletine yapılan ihanetlerle ilgili tüm sesli görüntülü belgeler, bilgiler Türk yargısına iletecek şekilde arşivlerimizdedir. Çok şükür aklımız da başımızda. Her olay hafızamızda taptaze olarak duruyor. Sayın Erdal Atabek bugünkü yazısında vicdan yükü deyimini kullanıyor ve soruyor. Şaşıyorum. Bunca vicdan yükünü bu insanlar nasıl taşıyor? Yönetenler, destekleyenler, içinde olanlar, yanındakiler, bilip de bilmezden gelenler, görüp de başını çevirenler. Bunca vicdan yüküne nasıl katlanıyorlar? A K P Genel Başkanı, yardımcıları, milletvekilleri, destekçileri vicdanlarını nasıl susturuyorlar? Bunca haksızlığı, adaletsizliği, bunca insan hakkı yemeyi, suçsuz yere hapis yatanları, hakarete uğrayanları vicdanlarına nasıl sığdırıyorlar? Büsbütün vicdansız olamazlar. Çünkü vicdan dediğimiz içimizdeki pusula doğuşumuzla birlikte vardır ve yaptığımız yanlışlarda bizi uyarır.
Bu ve benzeri meseleleri defalarca kendime sordum. Nasıl olur da sahte deliller üreterek suçsuz insanları zindana attıran bir çeteyle on bir sene ortaklık yapılır? Nasıl olur da P K K'lı Şemdin Sakık gizli tanık yapılır da bu katilin tanıklığıyla Türk ordusunun komutanı terör örgütü kurmak suçlamasıyla zindana atılır? Nasıl olur da devleti milleti soyan, dinimizle alay eden rüşvetçiler büyükelçi olarak atanır? Nasıl olur da bir adet nişan yüzüğünden milyarlarca dolarlık servetler fışkırır? Nasıl olur da dün hazine soyguncusu, Kandil uşağı dediğiniz kişilerle bugün kol kola girilir? Sonunda on dokuz yıllık dönem bende bir kanaat oluşturdu. Bunlara yazılarımda çok nasihat ettim. Yapmayın. Hiç olmazsa içimizde sizler için bir parça merhamet hissi kalsın, yapmayın. Ama dinlemediler. Kanaatim şudur. Bunlar Allah'ı, peygamberi, insanları kandırmayı, aldatmayı kendilerinde hak olarak görüyorlarsa bunlarda vicdan aramak boşunadır. Kalpleri kararmıştır. Bunları kaderleriyle ve hukukla baş başa bırakmak ve yaşananlardan ders çıkarmak galiba en iyi yoldur. Yazıyı Büyük Atatürk'ün bir sözüyle bağlayalım. İhanetin nedeni olmaz, bedeli olur. O bedel mutlaka ödettirilir. Rifat Serdaroğlu.